Phuket'teki Siam Niramit'ten çıktıktan sonra aklımızdaki tek şey bugün kurulan Sunday Floating Market'ti. Bu market saat 11'e kadar açıktı ve son artık yarım saatine falan yetişmiştik. Büyük çaplı bir pazar aslında burası. Sadece bugün kuruluyor olması bizi çok üzdü çünkü bin bir çeşit malzeme var ve hepsi birbirinden ucuz. İlkim de İlk Bey'e ilk oyuncağını aldım. Bu sevimli domuzu 150 bahta aldım. Buradan eve getirdiğimde İlkimle İlk Bey önce korksa da şimdi çok seviyorlar. Bunlar gördüğünüz tuktuklar. Hemen tuktuka binelim, birazcık heyecan katalım hayatımıza dedik ve yola koyulduk. Old Town'a gideceğiz. Bu kadar janjanlı tuktuka binmişken müzik olmazsa olmazdı. Çok komikti. Şoföre müzik müzik diyoruz ama bir türlü anlaşamadık. En son sürücü koltuğundan inip aşağı indi ve müzik dedik. Daha sonra açtı artık. Eğlencenin dibi, izleyin.
Müzik yoksa iniyoruz de.
Dakikalarca müziği açtırmaya çalıştık. Bir ara emin olamayıp müziği tekrardan
Biraz şey yapalım.
Bir akşam bir dost. Aferin sana.
O kadar güzeldi ki tuk tuk, hiç inesimiz gelmedi çünkü herkes bize bakıyordu. Son ses müzik, süper danslar. <laughs> Çok güzeldi. Şimdi Old Town'a geldik. Burası sırt sırta iki barlar sokağı olarak düşünün. Gece saat 1. Burada 24 saat hayat akıyor çünkü o kadar çok turist var ki. Her yer dans, müzik, eğlence ve sokak lezzetleriyle dolu. Birazdan gideceğimiz yerde barların hemen yanında sokak lezzetleri vardı. Ama biraz pahalı bulduğum için ben oraya uğramadım bile. 4 tane tavuk şiş 400 TL'ydi. Wow! Arkamda gördüğünüz yer Çin barı. Cezbetti. O yüzden burada oturalım dedik. Birkaç kadeh yudumlayıp geceye devam edecektik. Saat 4'e kadar burada eğlendik. Müziğin ritmine kendinizi bırakmaya hazırsanız başlayalım. İlk tattığım içecek limonata oldu. İkincisi Jamaican Mix'ti. Bu da vodkalı bir içecek.
Seks on the Beach zaten konseptin görüntüleri bir de balıklar. Çin Çin. Arkada gördüğünüz yer Tayland'ın meşhur marketi 7-Eleven. Burası 24 saatte açık bir market. Burada Müslümanlar da çalışıyor. O yüzden sattığı gıdaların arkasında helal yazıyor. Eğer domuz yemek istemiyorsanız burada helal yiyecekler mevcut. 7-Eleven'da herkesin Instagram'da bangır bangır bağırdığı peynirli tostu buldum ve denedim. Gerçekten çok güzeldi. 3 saat uyuduktan sonra sabah kalktık ve nereye? James Bond adasına. Biz hazırız.
İkinci gündeyiz.
Sizler de hazırsanız önce şöyle kahvaltımızı yapalım.
James Bond adalarına gidiyoruz.
Otelin kahvaltısı bence yeterliydi. Ama bizden farkları, biz kahvaltıda yemek yemeyiz. Onlarda ekmek yok. Tavuk var, mantar var, yani tost ekmekleri var ama onun dışında hiçbir ekmek bulamıyorsunuz yemeklerin yanında. Normal kahvaltılar, sucuklar, salamların yanında pilav, pirinç, çorba. Kahvaltıdan sonra otelden 15 dakika uzaklıkta Crystal Sea Marina'ya geldik.
Arkadaşlar şöyle isimlerimizi yazalım.
Burada adımızı, soyadımızı ve uyruğumuzu yazdıktan sonra, bilgilerimizi girdikten sonra bizim için hazırlanmış aperatif yiyeceklere ulaştık. Hepsi birbirinden güzeldi. Şu tatlıların bir güzelliğine bakar mısınız? Tazecikti. Tur satın aldığınız zaman hem aperatif yiyeceklere hem de öğle yemeğine hem de her durduğunuz koyda içeceklere ücret ödemiş oluyorsunuz. Biz turla geldiğimiz için 4500 TL'ye mal oldu. Buraya geldiğimizde sorduğumuzda ise bu turun maliyeti bireysel geldiğinizde 1500 TL'ymiş. O yüzden bence tur denemeyin Tayland'a gelmek için. Kendi imkanlarınızla gelin. Birazcık çalışınca zaten ülke çok kolay bir ülke. Phuket'e indikten sonra işiniz çok kolay. Zaten kendisi ada ve her yerde tur paketleri satılıyor. Burada James Bond adası, Phi Adası en ünlü adalarından birisi. Çünkü Phi Adası'nda The Beach filmi çekilmiş. James Bond adasında ise The Golden Gun filmi çekilmiş. Çok ünlü adalar ve her gün binlerce ziyaretçisini ağırlıyor. Kayıtlarımız açılıp bilekliklerimiz takıldıktan sonra artık 28 kişilik turumuz başlıyor. Burada gördüğünüz marinanın girişinde gerçek incilerden yapılmış takılar satılıyor.
Turkish, I speak very well. Buyurun.
Buyurun.
<laughs> Thank you, thank you.
Okay, let me ask them what they want.
Leo. Okay, yeah.
Arkadaşlar şimdi Ken Bey'le where is the water level, brother?
What water?
Water level.
You want to be what the cave?
If I have to explain.
About here, inside about Inside about here.
Right now, inside.
But another cave.
Yaklaşık diyelim 100 metre. Denizden giriyorsunuz.
Ama dar bir mağara, karanlık. Tabii ki telefonlarınız olacak. Telefonunuzu düşürmemeniz lazım. Baret giyiyoruz, baret. Niye? Çarparsanız kesilir. Ben kestim daha önce kafamı birkaç kere. Dolayısıyla o mağaradan giriyoruz.
Her şeyden korkuyor. Bu rehber her şeyden.
Bildiğiniz aslında kaya ve ada. Ama giriyoruz 100 metre sonra nereye çıkıyoruz? O dağların ortasında bir alan var.
Çok güzel, evet.
Enteresan bir hikaye. İsteyen var mı? Su seviyesi belde. Yani bastığınız yeri görmüyorsunuz bir.
Olsun.
Artı zemin düz değil. Yani dikkat etmeniz lazım.
Engebeli.
Düşebilirsiniz, telefon. Ya bu ihtimaller var. O zaman şöyle yapalım. Genel olarak gitme isteği var, doğru mu?
Evet.
O zaman yeah, we go to cave.
Okay. Okay. Thank you. You need to help somebody here speak English well. You can talk with me, no problem. Okay?
Okay.
Normally, I working with only speaking by the English.
Okay.
Turkish, I never working. This is the first time for me with the group Turkish. Normally, I have a joy packet with many people different. Somebody here want to know anything from me, I can explain you if you understand English. Okay? Somebody want to be understand. Buyurun is with Italy.
Yaklaşık bir 35 dakika ilk durağımız. Ondan sonra devam edecek, anlatırım. Başka ne diyeceğim? Tuvalet, şurada küçük kabin var. Çok sıkışırsanız ufak tuvalet var. Ufak tuvalet için. Onun dışında burası mangrov ormanları ve sular her gün burada alçalır, yükselir.
Take a seat,นะ Sit down, no stand.
Gelgit var burada.